İslam ve bilim arasındaki ilişki, tarih boyunca farklı bakış açılarına sahip olmuştur. İşte bu konuda bazı önemli noktalar.
İslam:
İslam'ın bilime verdiği önem. İslam, bilime büyük bir önem verir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bilimsel gerçekleri teyit eden birçok ayet bulunmaktadır. İslam düşünürleri, bilimi Tanrı'nın yaratılışının bir yolu olarak görmüşlerdir. Bilim, Allah'ın varlığını ve kudretini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. İslam medeniyeti, Orta Çağ'da matematik, astronomi, tıp ve diğer bilim alanlarında büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Bilim ve din arasındaki ilişki. Bilim ve din, farklı amaçlar ve yöntemlerle çalışır. Bilim, nesnel, genel ve tekrarlanabilir verileri açıklamaya çalışırken, din, ahlaki ve manevi boyutları araştırır. Bilim, değişebilir ve yanılabilecek sonuçlar üretebilirken, din, sabit ve değişmez gerçekleri ifade eder. İslam, bilimi destekler ve bilimsel çalışmaları reddetmez. Ancak bilimsel verilerin dini kaynaklarla uyumlu olup olmadığına dikkat edilmelidir. İlim ve bilim arasındaki fark. İlim, aydınlık ve hakikate yönelen bir kavramdır. Dinle uyum içindedir ve insanı doğru yola götürür. Bilim ise Batı'nın rasyonalizmi ve pozitivizmiyle şekillenmiştir. Değişebilir ve yanılabilecek sonuçlar üretebilir. İlim, doğruya ulaşmak için sabit hakikatleri arar. Bilim ise değişen verilerle çalışır. Sonuç olarak, İslam bilimi destekler ve bilimsel çalışmaları reddetmez. Ancak bilimsel verilerin dini kaynaklarla uyumlu olup olmadığına dikkat edilmelidir. İlim ve bilim, farklı amaçlar ve yöntemlerle çalışsa da birbirini tamamlayan alanlardır.